Herkese merhaba arkadaşlar. Bu şekilde bir denklem vermiş. Çözüm kümesi nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle bu tür sorularda ne yapacağız? Çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. 3x'e x şeklinde ayırırsam, burasını da 7'ye 1 şeklinde ayırdığımda, şimdi ortadaki ifadenin artı olduğunu bildiğim için buranın artı zıt işaretli olması gerekirse buranın da eksi olduğunu biliyorum. Çapraz çarpıp topladığımda eksi 3x artı 7x daha bana 4x'i verdi mi? Verdi. İşaretiyle birlikte vermesi gerekiyor arkadaşlar. Yazarken de karşılıklı yazıyorum. 3x artı 7 çarpı x eksi 1 küçük eşit 0 olarak yazdım. Buradan şuraya x1 dersek x1 köklerimden bir tanesi eksi 7 bölü 3 olarak gelecek. Diğeri de x eşittir 1 olarak gelecektir. Şimdi eksi 7 bölü 3 burası da 1 olarak geldiğinde tablomu çiziyorum. Kökler dahilmiş. Buralar dahil olarak gelecek. Büyüğün işareti de nedir arkadaşlar? Artı. O zaman artı, eksi, artı şeklinde geldiğinde sıfırdan küçük ve eşit olan yerleri istediğinden dolayı neresi olacaktır? Burası. Yani eksi 7 bölü 3 dahil 1 olarak ne yapacaktır? Karşıma gelecektir.